Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın asla kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kırpıkırması. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessüm mevsim yazdı. Kanat seslerinin ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra otuz kuş gördüm, hepsi beyazdı. Otuz kuş, gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum, sala sesiydi. Hayırdır dedim, hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler Kanatlarında kan vardı Hayırdır dedim hadi sen de uç Bizden hızlı uçabilirsin dediler Otuz kuş beni boşluğa bıraktı baba Birden uyandım hayır olur dedim Meğer gecesi vatanım için kabus olacak bir güne uyanmışım Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hain yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin oğlum? Korkmaz, korkmadım. Zekayı paşam aradı baba. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını bana helal et. Paşam, şehadet. Kulağıma yine kanat sesleri geldi. Rüya değil bu kez. Uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim, omuzlarım çelikten değil. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Vatan hainine döndüm. Arkasında karanlık yüzlü adamları vardı. Giremezsiniz dedim. Bir aslanın karşısında duran çakallar gibi <laughs> Çukur kuyunun gökyüzü Masmavi Bulutsuz Ve sessiz İçimde huzur Gökyüzündeyim Ama artık kuşlar beni tutmuyor baba Uçuyorum ve onlardan uzun Ben, ben şehit olmuşum baba Baba yalnız değilim burada şehitler ordusunda. Baba, ne oldu biliyor musun? Peygamber alımlarımızdan öptü. Şehitlere buyurdu ki, bunlar benim garip şehitlerimdir. Tebrik edin kardeşlerimizi. Çünkü sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Bunlar kardeş birlikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı, fakat bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız. Bunlar kendi tahtlarının altında yazıldı. Sizler uçaklarla düşmanı bombalarken şehit oldunuz. Bunlar kendi uçaklarından atılan bombalara gözler isper Bunlar benim garip şehitlerimdir. Tebrik edin kardeşlerim. yedim. Bedelini ödedim. Babacığım. Hürmetle ellerimle öferim. Ben babamın en güzel yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım.